Ve şu an tuvalet kağıdıyla tıkladığımızda aşağı doğru düşüyoruz. Ve burada bomba olduğunu görüyoruz. Ve bombaya tıklıyoruz. Ve buraya geliyoruz ve bombayı açıyoruz. Şimdi buradaki şeyleri kaldıralım. Önce bir temizleyelim burayı. Önce B harfini koyacaksınız. Sonra D harfini koyacaksınız. Zaten hizalamışım. Sonra E harfini koyacaksınız. Sonra A harfini koyacaksınız. Sonra C harfini koyacak. Dur, pardon olmadı. C ve A. Dur. Buraya C'yi koyacaksınız. Buraya da A'yı koyacaksınız. Lan. Dur ya lan, yanlış yapmışım şu yeri. Şu D ve B'yi. Şurası arkadaşlar. Dur bir dakika. Şurası D olacak. Burası da B olacak. Ve burayı yerine tekrar değiştiriyoruz. A ve C. Burada gördüğünüz gibi şey oluyor. Kafam karışmış olabilir. Arkadaşlar bombayı yapmadan o süre bitirsin.